Merhaba, hoş geldiniz. Puf puf kabaran yumuşacık poğaçalar hazırlayacağız. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, dört yemek kaşığı toz şeker, bir paket toz maya, instant maya ekleyerek biraz karıştıracağım. Şekeriniz eriyene kadar biraz karıştırın. Karıştırmayı bıraktığınızda beş dakika mayanızın aktif olmasını bekleyin. Sonrasında bir su bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı, iki tane yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Un ilavesi yapacağız. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullanacağım. Unun tamamını bir kere de eklemiyorum. Böyle yavaş yavaş ekleyeceğiz unumuzu. Bir miktar un ekleyerek bir yemek kaşığı silmede tuzunu ilave ettim. Şimdi malzemeleri biraz karıştıracağım. Böyle ununuz gözden kaybolana kadar biraz karıştırın. Daha sonra tekrardan un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Böyle ununu yavaş yavaş ilave ettikçe hamurumu karıştırıyorum. Bu şekilde daha pürüzsüz, daha kıvamlı bir hamur elde edeceksiniz. Dediğim gibi toplamda altı buçuk su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağıyla altı buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumuz için yeterli olacak. Çok fazla un yedirmeyin hamurunuza. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. Kaşığımı çıkartarak kalan unumu da ilave ediyorum ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurunuz toparlanana kadar yoğurma yapın. Toparlandığında da yoğurmayı bırakmayın. Birkaç dakika daha yoğurmaya devam edin. Yumuşak formda böyle elinize yapışmayı bırakan bir hamur haline geldiğinde hazır demektir. Hafif parmak uçlarınıza yapışabilir. Bunu sorun etmeyin. Zaten mayaya bırakacağız, bırakacağız hamurumuzu. Mayalandığında artık yapışmayı bırakacaktır. Bakın bu formda, bu yumuşaklıkta bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu mayaya bırakacağız. kırk dakika kadar oda ısısında mayalanmasını sağlayacağız. Üzerine bir streç folyo ya da bir kapakla kapatın. Hiç hava almayacak şekilde bu şekilde kapatıyorum. Varsa bir de bez serin üzerine. Bu şekilde kırk dakika bekletelim. Beklettiğim hamurun üzerine açıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde mayalandı hamurumuz. Hemen havasını alıyorum hamurumun. Böyle poğaçalarınızın maya kokmaması için havasını alarak bir iki dakika hamurumuzu toparlayalım. Sonrasında hemen şeklini vereceğiz poğaçalarımızın. Bir kase dolusu dilimlenmiş kaşar peynirim var. İç malzeme olarak kaşar peyniri kullanacağım. Böyle hamurumuzdan parça parça kopartalım.
Avucumuzun içinde yine avuç içi büyüklüğünde hamurumuzu açalım. Ortasına bir parça dilimlemiş olduğumuz kaşar peynirinden bırakarak hamurumuzu katlayalım. Uç kısımlarını da iyice kapatın ki, böyle sıkı sıkı kapatın ki peyniriniz erimesin. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Mandalina büyüklüğünde bir parça kopardım hamurumdan. Avucumun içinde parmaklarımla açıyorum. Bir parça peynirimden bırakarak dediğim gibi sıkı bir şekilde kapatıyorum. Hamurumun tamamını da aynı şekilde hazırlayacağım. Böyle son bir parça kalana kadar bütün hamurunuzu aynı şekilde aynı büyüklükte poğaçalarınızı hazırlayın. Hazırlamış olduğum poğaçaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yan yana olacak şekilde dizeceğim. Böyle aralıklı olacak biçimde tamamını tepsimize dizelim. on beş dakika kadar tepsi mayası bekleteceğiz. on beş dakikada tepside mayalandıktan sonra bakın bu şekilde biraz bekliyor. Yumurta sarısı ayırmıştık iki adet. Ayırmış olduğum yumurta sarılarını bolca poğaçalarımın üzerine süreceğim. Her bir poğaçanızın üzerine bol bol yumurta sarısı sürdükten sonra artık poğaçalarımız pişmek üzere fırına gitmeye hazır. Önceden yüz seksen derece ısıtmış olduğum fırında altı üstü güzelce kızarana kadar poğaçalarımıza pişirme yapacağız. Yaklaşık olarak yarım saat poğaçalarım kızarana kadar pişireceğiz. Sıcak sıcak poğaçalarım fırından çıktı. Bakın çok güzel bir şekilde kızarıp piştiler. İlk sıcağını attığında hemen sizler için yumuşaklığına, dokusuna, içine de bakalım. Gerçekten çok lezzetli bir poğaça oluyor. Özellikle çocukların beslenmesine, kahvaltılara, çay saatlerine çok yakışacak. Bir gün, iki gün beklediğinde bile bayatlamayan ve yumuşaklığını, formunu kaybetmeyen bir poğaça. Denediğinizde anlatmak istediğim daha iyi anlayacaksınız. Hemen böyle bir tanesini alıp sizler için önce şöyle yumuşaklığına, puf puf nasıl kabarmış ona bakalım. Şimdi bölüyorum içinin güzelliğine. İçinde kaşar peyniri erimiş, yumuşacık, sıcacık, nefis bir poğaça.
Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Abone olup beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.